Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün internetten para kazanmak ile alakalı bir video çekmek istedim. Bu söyleyeceğim yöntemin hem sitesi var hem de e, mobil uygulaması var. Bu bakımdan bana göre güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Hemen daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi dostlar ya siteden ya da uygulamayı indirip kaydoldunuz. Uygulama, ben uygulamayı daha çok kullanıyorum. Siteyi kullanmıyorum pek. Uygulamaya girip hemen bir e-posta, ad, soyad, şifre falan kaydoluyorsunuz. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. E, isminize tıklayıp da kullanıcı adınıza tıklayıp da giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni anketler falan filan var. Buraya anket geliyor, yapıyorsunuz. Benim bu kaçırdığım anketler çok sık giremediğim için oldu. Bir geri yapıyoruz hemen. Şurada da tamamladığım anketler var. Görüyorsunuz bu yaşam anketi bana yüz akçe vermişti. Sosyal medya hesaplarımız anketi de bana yirmi beş akçe vermişti. Buradan mesela bak, kazançlar başlarken tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada o kazandığımız paraları nerelerde harcayacağımızı gösteriyor. Oyunlardan tut alışveriş yapabileceğimiz yerler, gıda üzerine. Ondan sonra şuradan e, bilgilerimizi doldurmamız gerekiyor. Ne kadar çok e, nasıl diyeyim size, ne kadar çok akçe gel, form gelmesini istiyorsak o kadar temiz ve iletişim bilgilerimizi iyi kullanmamız gerekiyor. Verdiğimiz anketlerde soruların cevabını doğru vermemiz gerekiyor. İletişim bilgilerimize tıklıyoruz. Buraları iyice doldurmanız gerekiyor. Ben telefon numaramı da yazdım aşağıya. Oralara dikkat edin. Ondan sonra şuralardan da sosyal medya hesaplarımız var. Ben sosyal medya hesabımı eklemedim. O yüzden bana az akçe, az akçe, az form anket geliyor. Siz eklerseniz çöp bir hesabınız varsa ekleyebilirsiniz. Ondan sonra buraları hep doldurduktan sonra kazanmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bende yüz yirmi beş akçe var. Bu da bir lira yirmi beş kuruşa denk geliyor. Tabii ki de daha fazla ilerinin, işin ileri boyutu var. Benim etrafımda tanıdıklarımdan biri, biri dört liralık akçe, dört yüz akçelik geldi, dört lira yani. Birinde şu anda beş yüz akçe var. Siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Buralarda da bunlar da video. Şimdi telif falan gelir, oraları göstermeyeyim pek. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. See you later.